Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Cümle cemaliniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, nasılsınız bakayım arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Eğer ki beni soracak olursanız, ya ne yapalım be canlar? Bin şükür her halimize diyelim. Rabbim bu günlerimizi aratmasın hepimize. Her günümüz birbirinden güzel geçsin. Evet, kolektife niyetleniyoruz. Her kim beni dinliyor, izliyor ise ilk etapta yani abone olmayı, like atmayı, ufak da bir emoji koymayı ihmal etmez iseniz harika olur. Sizleri de ilerlediğiniz yolda yalnız bırakmayanlarınız gani gani olsun diyelim. Yani kanalıma ilginizden, alakanızdan dolayı zaten şükranlarımı sizlere sunmaktayım. İyi ki arkamdasınız, iyi ki bu kanalımda ve diğer kanalımda destek oluyorsunuz. Neyse haliniz, o çıksın falınızda diyelim, niyetleri tutun. Evet, böyle hanımlar, beyler. Bakın, bir heyecan arayan bir kişi mi var burada? Yani böyle heyecan peşinde gibi bu kişi. Bay ya da bayansınız, fark etmiyor. Böyle bir kişiden size bir adım gelecek. Ama size karşı tutkusu da var tabii ki. Yani değişiklikler hoşuna mı gidiyor, haz mı alıyor bilemiyorum o kadarını ama fevkaladenin fevkinde size de kendisine de güzel bir gün yaşatacak bu kişi. Sözünün de eri birine benziyor. Her konuda da ağzı sıkı bir yapısı var. Dost da olabilir, arkadaş da olabilir, bilemiyorum. Bu kişiyle her şeyi ama her şeyi konuşabilirsiniz. Bakın, baş harfi S de olabilir. Sevdiğiniz kişinin, tutkuyla bağlandığınız kişinin. Beraberliğiniz yok ama bakın hani hiçbir şekilde belki karşı karşıya geldiniz ama aşk meşk konularına girmemiş olabilirsiniz. Girmeyeceğiniz anlamına gelmiyor ama. Böyle bir taraftan bir taraf öyle deli dolu, öyle toy enerjide, öyle heyecan verici duygulara sahip ki. Yani dayanamayacak sanki, bir şekilde açılma olacak. Fırsat kolluyor da olabilir.
Ya da düşünceler içerisinde çok fazla kafa karışıklıkları var. Ya da bu kişi bakın böyle birilerinden mi kaçıyor, ne yapıyor? Ee, boş bir zaman diliminde ismi baş harfi S olan bir kişi sizin de karşınıza çıkmış olabilir ya da sizin isminizde de bu baş S'si olabilir. Ee, böyle ne bileyim yağmurdan kaçarken, doludan kaçarken belki de boş bir anınızdan böyle size kapılıverdi. Aşk rüzgarlarına kapılmış giden bir kişi var. Siz son limanı da olabilirsiniz. Para pul beklentisi yok. Kesinlikle. Ne bileyim ama heyecan doruklarda olacak, o bir kesin. Hiçbir şekilde ne paranızda gözü var ne pulunuzda gözü var. İnsanlığınız, neşeniz, eğlenceli yönünüz. Bilemiyorum, o kişiyi cezbetmiş gibi. Ya Rabbim bir şekilde birilerini bir hünerle donatmıştır. Demek ki sizin de beğendi bir yanınızı. Anlıyorsunuz ama hani aslında o kişinin sizden hoşlandığını ya da karşı taraf anlıyor. Evet, atağa geçmiyor, adıma geçmiyor ama bazen de düşünüyor. Ben diyor o kişinin bana sırılsıklam aşık olduğunu, tutkun olduğunu biliyorum ama bende ne buldu gibi de e, düşüncelere vakıf olan bir karşı cins var. Hani milyonlarca insan içerisinde neden ben? Yani demek ki heyecanı, aradığı aşkı milyonlarca insan içinde sizde bulmuş gibi tüm aradıklarını. Evet, aşırı derece sıkıntı, stres, bunalım içerisinde olan bir kişi var. Bu kişinin hayatı ile alakalı bir takım problemleri de olabilir. Çok fazla kafa karışıklıkları var. Sanki üzerine birileri çok fazla da gidiyor olabilir. Sağlık ile alakalı aniden engellenemeyen bir takım problemler sanki bu kişinin başına gelecek gibi. Strese gelemeyen, sıkıntıya gelemeyen birisi görünmekte. Böyle delinin biri kuyuya taş atmış, öyle bir taş atmış ki. Yani kırk akıllı değil, kırk milyon akıllı çıkaramamış gibi. Ya aranızdan biriniz de sevdiğimi desem, eşimi desem, karşı cinsimi desem, sanki hesap kitap verme gibi bir durumu yok. Aşırı derece havai, özgürlüğüne düşkün. Nerede sabah orada akşam yapıyor gibi. Kızıyorsunuz. Yani bir evden çıkarken görüyorsunuz, bir de girerken. Hesap da vermiyor size. Bazen düşünüyorsunuz acaba arada üçüncü bir kişi var mı? Yok ama sadece özgürlüğüne düşkün. Gezmeyi, dolaşmayı seven bir yapısı var. Bir erkek tabii ki bu kişi.
Evet, böyle temize çıkacak gibi görünüyorsunuz. Bir yüzleşmeler olabilir. Geçmişte yenen hurmalar ile alakalı bir takım yüzleşmeler olacak gibi. Sırrınızı demeyeyim de böyle bir kişiden sır mı aldınız? Yani iyi halt ettiniz arkadaşlar. İyi ok yediniz. Yani size verdiği sırları sanki siz ona vermişsiniz gibi, yani anlatmayacağı yer kalmayacak. Çünkü korkuları var. Olsun. Allah-u Teala bir yerden değil bin yerden o kişiden çıkaracak. Zamanın kime ne getireceğini asla hiç kimse bilemez. Evet, size böyle bir kuyruk acısı bırakıp da giden kim? Bu kişiyi unutamıyorsunuz. Sittin sene de unutamayacaksınız. sekiz yıl mı oldu, on yıl mı oldu? Böyle bayağı bir sizi üzgün, ay bozdum bırakmış. Melun melun arkasından baka kalmışsınız. Aslında çok iyi bir insan, dünya iyisi bir insan. Böyle bir şekilde buna bir kuyruk acınız mı var? Peşindesiniz ama. Ya da aranızdan birine, bakın dikkat edin, kuyruk acısı var. Adım adım peşinizde. Gizli gizli peşinize birilerini de takıyor olabilir. İlla kendi takip edecek değil. Son derece dikkatli olmanızda fayda var. Evet, kavuşamayan eller kavuşacak gibi. Ailevi problemler ortadan kalkıyor. Her iki tarafta hiç evlenmemiş gibi görünüyor. Ama bir taraftan bir tarafı yani istenmediğini biliyor aslında. İkna olacak. Hatta kız, bir anne kız, özellikle kendisi böyle bir takım manevi yollardan destek alacak. Yani artık babamı istemiyor ya da karşı tarafın ailesinden birileri mi istemiyor. Kötü bir şey yapmayacak ama. Evet, burada bir oz büyücü var. Ah bir de yapabilse, ne yapsa tersine oluyor. Ne yapsa yani kendince iyi şeyler yaptığını düşünüyor ama tüm aileyi birbirine katan bir oz büyücü görünüyor. Bu kişinin isminde çift E var. Yani. Bir yerden farklı bir yere gitmek için ya çok fazla şeylerle uğraşmış. Acımıyor da yanındakine de acımıyor. Baktı ki yanındaki bir yerlere gitmiyor. Yanındakinden birileri nefret etsin diye de bir şeyler yapmış. Hani baktı ki yanındakini götüremiyor. Millet ondan nefret etsin ki e, mecburen oradan gitmek zorunda kalsın. Öyle de olmamış ama. Yani millet o kişiyle düşman, evet olmuş, tartışmalar olmuş, çok büyük kavgalar olmuş. Gene de O kişi oradan gitmemiş. Bu sefer de evet, kendisi aslında kötü blokajlar yaparak kendi eşine ya da sevdiğine zarar vermiş ama öyle düşünmüyor. Siz nasıl böyle yaparsınız, nasıl şöyle yaparsınız? Bu sefer de karşı tarafın birbirlerine girmesi için bir eylemde bulunuyor. Hiç de beklenmeyen bir yapısı var bu kişinin. Cılız birisi. Allah akıl fikir versin diyelim, ne diyelim. En başta konuşulmuyor işte böyle şeyler. Yaşanacak yerler, evler, ıvır zıvır. Sonrasında milletin başına ekşiyorlar. Haklı olduğu konumlar da var ama. Yani bu kişiye de söylenmeyecek laflar söylenmiş gibi. Hatta yanında bir tane balık etli, alt dudağı kalın, üst dudağı ince bir bayan görünüyor. O da sanki böyle birazcık yani başka yerlere de işte senin canın sıkan olursa bana söyle dedi buna aile büyüğü ama benim canım sıkıyorlar diye gittiğinde de git başımdan evi karıştırıyorsun diye yedi azarı yedi zılgıtı oturuyor gibi birazcık e, yani olumsuz konuşmalarda olmuş. Kendince diyorum ya, herkes kendince bir haklılığını tutturmuş gidiyor. Haklı da olunsa haksız da olunsa kötü eylemlere bulaşılmaması gerekmekte. Baş harfi H olan birine bir müjde gelecek. Sanki Manisa'nın M'si olan bir kişi ile aşkınızı pekiştirecek gibi görünüyorsunuz. Yani bir muradınıza ereceksiniz ama şu an muradınız size doğru ters dönmüş. Yani sizden o kadar çok uzak ki diyorsunuz benden. Bu isteğim, dilek, istediğim, yaptığım dualar sanki boşa gidiyor gibi düşünüyorsunuz. Boşa gitmeyecek. Dualarınız yerini bulacak hanımlar, beyler. Öyle de olacak. İki kişi size gelmeyi düşünüyor olabilir. İş ile alakalı bir konuşma yapacaksınız. Sanki böyle üç ortak bir işe girecek gibi görünmektesiniz. Uzunca bir zaman diliminden bahsetmekte fincanımız. İkna edemediğiniz bir kişi görünüyor ama aslında ikna edeceksiniz. Siz adım atmıyorsunuz. Aracı koyduğunuz bir kişi var. O aracı da ne siz sorun ne ben anlatayım. Vallah billah çok beceriksiz çıkmış. Yani aracı koyduğunuz, elçi koyduğunuz kişilere böyle ya nasıl diyeyim şöyle bir bakın. Bu kişi bu işi yapabilir mi diye. Açık açık söyleyeceksin. Yani bunun şeyi yok. Arayacaksın, konuşacaksın ve söyleyeceksin. Yani aracılara güvenirseniz sittiği sene beklersiniz artık.
Evet, sizden paracıkları almış almış orada burada ezmiş olan kim? Yani bu kişinin ya bir ihtiyacım var demiş, o demiş, bu demiş, şu demiş ama yok. Özel ihtiyaçlarını gidermiş. Şu an bir bardak değil on bardak su içmiş gibisiniz. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Birileri de bir para vermişsiniz. Durumunuz iyi ama belki de bu yüzden sizden böyle borç isteme gereğinde hissetti. Yani böyle bakın üç tane hayaliniz var sizin. Sanki böyle bir eyleme geçeceksiniz artık. Hayalinizin birini gerçekleştiriyorsunuz. İki tanesini gerçekleştirmesi birazcık imkansız gibi. Ee, böyle ev ile alakalı özellikle ev alma gibi konularınız bayağı bir ileri atacak. Sizin kafa yapınıza göre bir ev şu an mümkünatı yok. Böyle bir dileğiniz gelsin ya da gerçekleşsin. Çok güvendiğiniz bir kişinin bir yardımını göreceksiniz. Tek dostunuz belki de o kişi. Çok fazla arkadaş edinmiyorsunuz. Çok fazla dost edinmiyorsunuz. Çünkü dost kazıklarını çok yediğiniz için çok bayağı bir arkadaşınız, bayağı bir ortamınız, bayağı bir çevreniz genişmiş ama zamanında. Yani sizi tanımayan belki de yoktu. Ama dedim ya, ister yakınlarınız olsun, ister dostum dediğiniz kişiler olsun, kazıkları yedikçe yani bir elin parmağını canım dediğiniz dostlarınız geçmiyor. Şu an belki de kimseyle görüşmüyorsunuz, kimseyle konuşmuyorsunuz. En iyisi diyorsunuz. Kafam rahat, ruhum rahat, bedenim rahat dediğinizi duyar gibiyim. Evet, gözyaşlarınızın sonucunda büyük bir mutluluk yakalayacaksınız. Bir türlü ikna edemediğiniz o kişiyi sonunda ikna edeceksiniz. Bedenler birleşiyor bakın, tek vücut olacaksınız. Aşk yönündeki hayaliniz gerçek olacak diyebilirim. Timsah gibi ağzını açmış böyle sizi çekmeye çalışan kişiye karşı da temkinli olacaksınız. Her konuda bilginiz var. Her konuya söyleyecek bir lafınız da var. Becerikli, bilgin bir karaktere sahipsiniz. İş konusunda aslında kapanın elinde kalacaksınız ama çok da talipleriniz var, talepkar olanlar var. Sanki kısmetleriniz arka arkaya açılacak gibi görünüyor. Ama adım atmaktan da korkan birileri var. Normalde bayağı bir gırgır şamata eğlenceli bir yapınız var. Soğuk bir yönünüz de var. Hani ne bileyim asla tiye alınamıyorsunuz, öyle diyeyim.
Hemen kiminle dans ettiklerini onlara hatırlatıyor gibisiniz. Zaten size yaklaşmak çok fazla etrafınızda size yaklaşmak isteyen birileri var. Gerek zarar vermek için, gerek sıkıntıya sokmak için, gerekse sizinle tanışmak için. Ama diyorum ya, böyle çekiniyorlar da. Böyle nasıl diyeyim, insanlara öyle bir bakışınız var ki nerede durması, nerede oturması, kalkması gerektiğini evet ailelerinden öğrenmesi gerekiyor ama sizler öğretiyor gibisiniz. Bir bakışınız yetiyor. Beyaz bir yılanınız var, zarar veremeyecek. Kendini sokacak. Şimdiye kadar vereceği kadar belki de vermiş olabilir ama o yılan dönüp dolaşıp kendini sokacak diyebilirim. Borç batağında olan birisi olabilir. Belki de icralık bu kişi. Buna bir el atacaksınız. Ya ödeyecek ama kim bilir ne zaman böyle. Az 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 eline geçtikçe size ödeyecek. Yani dayanamayacaksınız. Yine birilerine el uzatacak gibi görünüyorsunuz. Yani böyle sevilmediğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ya da siz daha çok sevdiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Ama harbiden böyle sizi dilinden düşürmeyen bir karşı cinsiniz var. Herkese de anlatıyor ama bakın ailesine, yakınlarına, çevresine anlata, anlata, anlata bitiremeyen bir karşı cinsiniz var diyebilirim. Harbi sizi dilinden düşürmüyor bu kişi. Sıkıptayla da bakıyorlar size, aşkınıza, etraf. Ballandıra ballandıra sizi anlatan bir karşı cinsiniz var. Dilinden düşmüyorsunuz. Yani imrenenler de var. Yok böyle bir aşk gibi, yok böyle bir sevgi gibi. Bağlanmış. Ciddi anlamda bağlanmış bu kişi size. Yani manevi yollardan birine yardım edeceksiniz ama kararsızsınız. Haklı haksız birbirine girmiş gibi durumda. Evet, akraba ziyaretleriniz olabilir, gelenleriniz, gidenleriniz. Yani birkaç gün yatılı olarak gelen misafirleriniz olabilir. Birini kapıdan çevirecek gibisiniz ama. Ya evde yok numarası yapacaksınız ya da bilemiyorum, hanenizden birisi de gelmesini istemiyor olabilir. Birazcık e, yani ne kadar sıkılsanız da demek ki beğenmediğiniz yönleri var. Ya da o geldiğinde evde huzursuzluklar oluyor olabilir. Bir yerlere bir şeyler sokuşturduğundan da şüpheleniyor olabilirsiniz. Çam yarması gibi iki kişi yüzünden evinizde zaten birinizin dağılmışlıklar var. O kişi oraya adım atana kadar her şey çok güzelmiş. O kişi o muhite adım attıktan sonra yani giderken sok bir şey, gelirken sok bir şey, herkesi darma duman etmiş diyebilirim.
Allah'tan korkmuyor da bu insan. Yani diğer tarafta ne hesap verecek bilemiyorum artık. Yani Rabbin ilmini, zikrini kötüye kullananlardan hakikaten Allah-u Teala cümle cemalimizi korusun diyelim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Evet, beni buraya kadar izleyen, dinleyen hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Ufacık bir emoji koymayı ihmal etmezseniz harika olur. Bay bay.